Şemsiyeli Kurbağa. Bir zamanlar yağmurun hiç eksik olmadığı yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda minik bir kurbağa yaşarmış. Adıysa Fiko'ymuş. Fiko diğer kurbağalardan biraz farklıymış. Çünkü o yağmurdan çok korkarmış. Ne zaman bulutlar kararır, gök gürler, ilk damlalar düşmeye başlarsa hemen bir yaprağın altına saklanırmış. Diğer kurbağalar, "Yağmur ne güzel şey Fiko, gölde zıplayıp su şarkısı söyleyeceğiz" derlermiş. Ama Fiko ürkek bir sesle, "Ya damlalar çok büyükse, ya ıslanırsam" dermiş. Bir gün gökyüzü simsiyah olmuş. Rüzgar ağaçları eğmiş. Kuşlar yuvalarına dönmüş. Ve ilk damla düşmüş. Pıt. Fiko hemen kaçmak istemiş. Ama o sırada karşısına yaşlı bir kaplumbağa çıkmış. Sırtında kocaman bir şemsiye varmış. "Hey küçük kurbağa" demiş. "Neden saklanıyorsun?" Fiko üzülerek anlatmış. "Yağmurdan çok ama çok korkuyorum. Herkes seviniyor ama ben üşüyorum ve de ıslanıyorum." Kaplumbağa gülümsemiş. "O zaman sana bir sır vereyim. Yağmur korkulacak bir şey değil. Sadece gökyüzünün seni selamlayışıdır. Bak, benim şemsiyem var. İstersen birlikte yürüyelim." Fiko biraz düşünmüş. Sonra cesaretle başını sallamış. İkisi birlikte göl kenarına doğru yürümüş. Şemsiye altında minik adımlar atmışlar. Şap şap, pıt pıt, şıp şıp. Yağmur damlaları aynı müzik gibiymiş. Fiko dikkatle dinlemiş. Bu ses, bu ses sanki şarkı söylüyor" demiş gülerek. Kaplumbağa ise başını sallamış. "Evet, bu doğanın ninnisidir."
O günden sonra Fiko yağmurdan hiç korkmamış. Kendi yaprak şemsiyesini yapmış, hatta diğer kurbağalara da dağıtmış. Ve her yağmur yağdığında Fiko gölün ortasında zıplar, gülümser ve şöyle dermiş: Yağmurdan saklanmak yerine onunla dans et, onunla eğlen, gül, oyna. Masalımız burada bitti. Herkese tatlı uykular.